Kaide, kural. Metin Akpınar. Ay bismillah!
Oğlum neredesin lan sen? İşi gücü bıraktım, sabahtan beri seni arıyorum. Vallahi ayıp ama senin bu yaptığın.
Ne ayıp, ne arıyorsun? Senin işin gücün ne de bırakıp geliyorsun? Karakter yoksunu adam, şerefsiz. Sanki postmodern filozof bana ya. Tek cümlede onlarca soru sordurttun lan. Çık git lan. Girme içeri, girme dükkanıma.
Girmeyeyim mi? Ama benim sana sarılmam lazım Metin. Benim sana sarılmam şart.
Lan niye sarılıyorsun?
Oğlum sabahtan beri haber alamadım senden ya. Allah korusun. İnsanın söylemeye dili varmıyor ama. Geberdin sandım. Ne kadar hastane, mezarlık varsa haber bıraktım. Polise çocuğumuz kayboldu diye fotoğrafını verdim. Ödüm koptu be koçero. Gel bir sarılacağım. Bozmuş. Yemin ederim bozmuşsun. Lan bu senin kaç para, bu senin haberin var mı? Öst! Of! Masraf çıkarttın sabah sabah. Dur bakayım. Dur. Ha, şuraya şöyle.
Ne ki o? Ne lan o?
Bir şey değil. Abisinin bir tanesi. Hiçbir şey yok. Oğlum Eda'ya yaklaşınca öten aygıt bu ya. Normalde balinalara takıyorlar bunu. Balinaların çiftleşmesini izliyorlar bununla. Sırf memeli diye benim balinalardan öyle bir beklentim yok ama.
Ha, sen o yüzden ben her Eda'ya yaklaştığımda dibimde bitiyorsun. Süper gücün falan yok yani.
Bana bak, sen pastanın ekmeğini yemedin değil mi lan?
Lan!
Ben?
Öz!
Ne?
Git!
Ben? Oğlum bak, hayatımı kurtardın diye Sivas made bir jest diyor. Daha da güzellik bekleme Emrah kardeşinden, ensendeyim.
Ben senden nasıl kurtulacağım lan? Ha? Kurban olduğum bana bir yol göster ya Rabbim. Çık git lan hayatımdan. Aç oğlum benim önümü.
Şşş, orada duracaksın Metin Efendi.
Duruyorum zaten.
Orada durmaya da devam et. Ben Eda'ya aşık olalı 7 sene olmuş, 7. Sen senelerce mahallenin sümüklü kızı diye dalga geç, he? Ondan sonra portakallar meyve verince sıkma portakal istiyorum diye aşık ol, he? Öyle mi? Öyle mi?
Lan! 7 sene de çokmuş ha. Millet kankasının aşkına aşık olmaktan korkar. Adam da aşkına aşık olmaktan korkayım diye benimle kanka olmuş.
Hiç unutmam, okulun ilk günüydü. Daha yeni kopmuşum Sivas'tan. 40 bakirenin sıfatını almaya, bal dudaktan koparmaya gelmişim İstanbul'a.
Yavşak İstanbul'da seni bekliyordu.
İşte o an ilk kez gördüm Eda'yı. Kantinin alçak duvarına oturmuş iki gözümün çiçeği ürkek bakışlarla okulun kapısını kesiyor. Kayıt olmaya bir yardıma mı gelecekmiş de gelmemiş mi ne öyle bir şey. İşte o an aşık oldum Metin. Uzun lafın kısası, ilk ben gönül koydum Eda'ya. Benimdir Eda.
Biri kayıt olmaya yardım mı edecekmiş?
Metin, Şükriye'nin kardeşi var ya Eda. Onlar tatile ailecek memlekete gitmişler. Eda bu tarafta eczacılık kazanmış. Kızı kayıt olsun diye yollamışlar. Git yardım et, anasına söz verdim.
Tamam he.
Duydun mu?
He.
Anam. Yani ben kıçımı devirip uyumasaydım...
Let's go a little crazy, 'cause we think differently. Let go of the status quo. Think differently.
Anne çok güzel. Ay maşallah ya maşallah. Allah nazardan saklasın. Şu saçlara bak.
Let's go a little crazy, 'cause we think differently. Let go of the status quo. Think differently.
Eda'cığım mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocatsın.
Sağ ol Metin abi. Darısı başına.
<laughs> Ben de onu diyecektim ya. Meleği göremedim ben.
Abi gelecek de şey yapmasan.
Ne ya?
Abi 7 yıl önce bir denediniz. Olmadı. Vazgeç artık şu melekten ya.
Kızım ben senin kaydında tanıştım o kızla. Söz veriyorum seni nikah şahidim yapacağım. Yap şu işi. Bağla şu kızı bana be. He?
Abi.
Abinin tebrik ediyorum seni Eda'cığım, mutluluklar diliyorum. Damat. Kardeşim mutluluklar.
Ram, ra ra ram, bo, ram, bo, ram, ram. Bam bim bam bim bim bam bim bam bim bam bim bam ram bim bam bim bam bim bam bim bam bim bam rambo. Ra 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 ram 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 ra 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 ram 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 ram. Bom.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin, sersefil ettin. Al derim, al derim, al derim.
Kız sen ne yaptın ya? Ne yaptın?
Metin.
Metin ya. Ama soruma cevap ver önce. Ne yaptın diye sordum ya.
Ay Metin bak Emre siz tanışmış mıydınız?
Ama ben cevabı ona göre hazırladım. Ne yaptığına cevap ver önce.
Kardeşim izin verir misin? Melek rahatsız mı ediyor?
Bir dakika Emre.
Bana her şey seni hatırlatıyor Melek. Seninle konuşmaya geldim ben. Bir 5 dakikanı ayırırsan bana. Kartın var mı misal? Numaran var mı üzerinde? Olmadı yarın ararım ben seni. Mesaj atarım. Sivas'taki dedemin de dediği gibi. DM'den yürürüm.
Nereden çıktın sen arkadaşım? Ne kadar yılışık bir şeymişsin lan.
Bu Metin üniversiteden arkadaş.
Üniversiteden ne demek Melek ya? Niye öyle dedin ki? Sebebi neydi ki?
Doğru. Ben üniversitedeydim. Metin de bir arkadaşımın dayısı mıydı neydi?
Arkadaş, dayı ne ara koptuk biz Melek ya? Eski çıktığım desene.
Ya.
Ne çabuk unuttun aşk dolu üçgenimizi, üç günümüzü. Üçgen meselesi de üçüncü güne denk geldi Kirvem. O da son gün oldu. Mesabı o kadar geniş değilmiş.
Arkadaşım bir sorunun mu var?
Emre, ben sana bu eczane yasak demedim mi? Gider misin lütfen?
Evet, gider misin lütfen? Git buradan. Ben kalayım. Bizim mazimiz var. Sen git buradan. Hadi.
En çok da o gülüşün Emre. Her git dediğimde gitgide güzelleşen gülüşün. Peki ya saçların? Tek elinle arkaya taradığın, ahenkle dans eden saçların. Hiç gitmesen keşke. Hep yanımda kalsan.
Ne oluyor lan?
Ya siz ikiniz de gider misiniz buradan? Ben daha eczaneyi toplayacağım ya. Hadi.
Eledim, eledim.
Kardeş ne ayaksın sen?
Sadece ayak olarak görme beni. İki yumruğum, mangal gibi bir de yüreğim var.
Kaba cevaplar verme. İnsan gibi konuşuyoruz şurada.
Özür dilerim. Ne ayaksın deyince ana avrat düz gidişe sandıydım ben.
Ne münasebet arkadaşım. Belli ki ikimiz de güzele değer vermeyi seven, damak tadı seçkin insanlarız. Aynı bayana, pardon cinsiyetçi bir yaklaşım oldu. Kadına ilgi duyuyormuşuz. Kim bilir daha ne ortak yönlerimiz vardır.
İlgi duymak ne lan aslanım? Seviyorum diyorum oğlum. Seviyorum. Aşk diyorum. Ağzımın suyu aktı diyorum. 7 yıl önceki bir anıya, yani elinde olmayana delicesine ilgi duyma haline aşk demezdim. Ama heyhat! Bin türlü aşk tanımı var be dostum. Bin birincisi de bu olsun, benden olsun.
Adam filozof gibi. Aynı anda bir sürü duygu yaşattı bana. Kardeşim gider misin? Git. Lütfen rica ediyorum git.
Giderim be aslanım, giderim. Gitmeleri severim ben. Kiminin zoruna, kiminin de hoşuna giderim. Seninle konuşmak güzel.
Gelmiyor musun?
Geleyim mi?
Gel. Hop! Vallahi kral adamsın ya. Aynı Sivas'taki Didem'e benzedin.
Bazen doğru seçimleri yapmak sizi doğru sonuca götürmeyebilir. İşin içinde her zaman rastgelelik ve şans faktörleri olacaktır. Sonsuz sayıda paralel evrenin hiçbirinde profesyonel sporcu ya da milyoner olamamış da olabilirsiniz. Çoğu zaman sonuçları siz değil, dış etmenler belirler.